Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeren. Bugün sizlerle beraber ve kardeşimle beraber dışarı çıkacağız arkadaşlar. Aslında okuldan geldim. Zehra ben otobüsteyken bana mesaj yazdı işte abla böyle böyle çıkalım mı falan diye. Ben dedim tamam çıkalım. Sonra dedim ki bunu neden videoya çekmiyorum? Dedim burası da videosu kalmasın. <laughs> Bu arada arkadaki dağınıklığın kusuruna bakmayın arkadaşlar. Ceketim ve pijamalarım var. Her neyse ben şimdi arkadaşlar üstümü giyindim. Çok hafif bir makyaj yapacağım. Dediğim gibi okuldan geldim. Bugün cuma bu arada. Böyle birazcık hava değişikliğinin de kendime iyi geleceğini düşündüm. O yüzden de şimdi başlıyorum makyaja o zaman. Siz beni izleyin. Sizler ne yapıyorsunuz bu arada arkadaşlar? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim diyebilirim. Bir hafta öncesine kadar falan bir tık kötüydüm bu arada arkadaşlar. O yüzden de işte dedim Zeren birazcık hava değişikliği sana iyi gelsin. Çünkü hep okul, haftanın 7 günü okuldayım bu arada arkadaşlar. Okul okul yani bir hava değişikliğine ihtiyacı oluyor insanın bazen. O şekilde Zehra da iyi ki söyledi yani. Zehra demese çıkmazdım. İnsanın kız kardeşinin olması bence çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani ben çok seviyorum Zehra ile. İlişkimiz de hem de çok güzel. Hem de yaş farkımız falan da iyi olduğu için tam abla kardeş ilişkisini çok güzel ayarlıyoruz bence. Evet. Kaşlarımı okula giderken sabitlemiştim arkadaşlar. O yüzden direkt fara geçeceğim. Bu arada çok acıktım. Zehra dedim ki Zehra hemen hazırlan. Yani çok acıktım. Like'ın İnşallah güzel telaffuz etmişimdir. Bu paleti, böyle bir paleti çok beğendim bu arada arkadaşlar. Renkleri tam yaz renkleri bence. Buradan ne renk sürsek? Bir tık koyu olsun istiyorum. O yüzden şunu süreceğim. Okeydir bence. Evet. Ve sanki buna kahverengi maskara daha güzel uyacak gibi arkadaşlar. Bir tık allık süreceğim arkadaşlar pasteli.
Evet. Ve dudak arkadaşlar 5 dakikada bitti makyajım. <laughs> Dudağıma da şu Like'ın karamelini süreyim arkadaşlar. Bunu okula da götürdüğüm için okul çantamdaydı. Evet, bu kadardı makyajım arkadaşlar. Şimdi size kendimi oradan da göstereyim ama önce saçımı tarayayım. Evet arkadaşlar, biz evden biraz hızlı çıktığımız için üstümü gösteremedim. <laughs> Makyajım bu şekilde oldu. Kombinim de şöyle, Zehra da var. Şöyle oldum. Evet, hadi abla kız günümüz başlasın. Evet arkadaşlar, biz AVM'ye geldik. Şimdi yemek katına çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, biz şimdi yemeklerimizi aldık. Şöyle Zehra'ya göstereyim. Şimdi bize afiyet olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi bir de Atlax'a uğradık. Aldıklarımı evde gösteririm. Şimdi sahile doğru çıkıyoruz.
Sen bekle, ben ineceğim. Ben ineceğim, fotoğraf çekineceğim, geleceğim. Tamam mı? Ama ben fotoğraf çekineceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi sahile geldik. Sahilin videosunu çektim. Şimdi Zehra sahile doğru inecek. Ben inmiyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi kahve içmeye geldik. Böyle kahvelerimizi aldık. Zehra'yı da yine gösterelim. Zehra da olmaz. Bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, şimdi eve dönüyoruz. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Gerçekten güzel bir gündü. Uzun zaman sonra da bana gerçekten iyi geldi. Şimdi bu videoyu kapatmayı düşünmüyorum. Yarın da piknik var okulda. Hani piknikte çok çekemem de hani ona hazırlanırken falan filan hani çekebildiğim kadar devam etmek istiyorum. O yüzden şimdi kapatmıyorum videoyu. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, günaydın. Ben kalktım, üstümü giyindim. Şimdi birazcık makyaj yapacağım. Şu an saat <laughs> konuşamadım. Beynim şu an tam açık değil arkadaşlar. Saat 7:45 falan, ben işte 8 çeyrekte çıkacağım. Yaklaşık yarım saatim var. Bu şekilde yüzüme birkaç bir şey süreyim. Siz de beni izleyin.
Evet arkadaşlar, makyajım bu şekilde oldu. Çok yani hafif bir şey yaptım zaten. Bir de saçlarımı taradım arkadaşlar. Kombinimi de yine evden çıkmadan boydan gösteririm. Bu arada arkadaşlar dün göstermeyi unuttum. Parfümümü göstermek istiyorum size. Şöyle Bargello'nun, bu arada reklam falan asla değil hani. Bu D226 numarası. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir koku. Eğer Bargello'ya giderseniz benim için koklamanızı tavsiye ederim. Ben burada ilk defa Bargello'dan alışveriş yaptım. Gerçekten güzel bir koku. Bunu da size söylemek istedim. O zaman evden çıkarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine evden çıkarken gösteremedim. Asansördeyiz ama kombinim bu şekilde oldu. Böyle.